Merhaba arkadaşlar, Uz Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video serisine başlayacağız arkadaşlar inşallah. Bu serimizde Photoshop programını tanımaya ve öğrenmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Genellikle derslerimizi kolay, basit ve anlaşılır bir şekilde çekmeye dikkat edeceğim arkadaşlar. Çok detaylı teferruatlara girmeyip kafa karıştırmak istemiyorum. O yüzden çok detaylı teferruatlara girmeyeceğim. Siz de bu programı kurcalayarak e, siz de öğrenebilirsiniz aslında. Ben sadece kısa bir şekilde hangi konuyu nereden yapılabileceği ile ilgili tiyolar vermeye çalışacağım arkadaşlar. O zaman ilk başta şöyle başlayalım istiyorsanız. E, Photoshop programında neler yapılabilir? Photoshop programı ne işe yarar? İlk başta ilk dersimizde biraz bundan bahsedelim. Ee, özgün logo tasarımı, web tasarım işlemleri, maskot tasarımı, fotoğraflarla oynama ve manipülasyon, özel ve yaratıcı çizimler, reklam afişleri ve görselleri hazırlama, fotomontaj yapma ve benzeri birçok şey yapılabilir arkadaşlar. Benim şu anda aklıma çok gelmiyor ama yani inanılmaz muhteşem bir program ve e, hayalinizde ne varsa onu burada gerçekleştirebilirsiniz. O kadar söyleyeyim. Ya gerçekten çok geniş kapsamlı bir program. Yani e, ben burada eğitimci olarak anlatıyorum ama ya benim bile birçok bilmediğim e, noktaları vardır. Çünkü gerçekten e, acayip muhteşem ve derin bir program arkadaşlar. Ben sadece dediğim gibi e, size bir olayı veya böyle bir ufak ufak tiyolar vermeye çalışacağım. Şöyle başlayalım arkadaşlar. İlk başta burada gördüğümüz gibi menülerimiz var. File, Edit, Image, Layer gibi. Ondan sonra şurada araçlarımız var arkadaşlar. Şu bölgede. Ve şu bölgede de arkadaşlar Windows, yani pencerelerimiz var arkadaşlar. Bu pencerelerimizi şuradan Windows menüsünden istediğimiz şeyleri buradan kaldırıp ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan şu Layers'ı kaldırdım. Bak gördüğünüz gibi Windows gitti. Tekrardan Layers'a tıkladığım zaman tekrardan Layer penceresi geri gelmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle File diyorum. New. Gördüğünüz gibi burada çalışmak istediğimiz projeyi ilk başta ne ile çalışacağız veya nasıl bir boyutta bir çalışma yapacağız. Onunla ilgili ilk başta buradan başlıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle hemen kısaca, ben genelde bin dokuz yüz yirmi bin seksen YouTube kapakları yapıyorum arkadaşlar burada.
E, veya farklı grafik tasarımlar, logo tasarımları, işte ne yapmak istiyorsanız ona göre burada boyutlarını, ölçülendirmesini verebilirsiniz. Veya burada hazır şeyler var arkadaşlar. Böyle e, ben lisanslı kullanıyorum bu programı. Böyle e, hazır şablonlar var. İşte değişik burada yani gördüğümüz gibi şablonlar var. Buradan yazıcıdan çıktı alacağımız inç boyutlar var. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi farklı bine bin piksel çalışmalar var. İşte web tasarımı için çalışmalar yapacaksanız burada web bölümü var. Ee, bunları telefonda kullanacaksanız burada e, mobille ilgili sayfalar var arkadaşlar. Burada film, video gibi şeyler var. Biz yine başa dönüyoruz. Burada bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ister beyaz bir ekran da açarım, ister siyah ekranda veya burada çalışmak istediğim renkleri buradan seçer. İster mavi, ister sarı renkte. Nasıl bir çalışma yapacaksak arkadaşlar, tabii o size kalmış. Onu buradan belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, ilk başta ben şöyle bir turuncu bir ekran seçeyim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi turuncu bir sayfa, boş ekran karşımıza geldi. Burada yazılar yazabiliriz. Buraya layer'lar ekleyebiliriz. Burada katman katman çalışıyor arkadaşlar Photoshop programı. Buraya layer layer. Buraya ben yeni bir şuradan şöyle göstereyim size. Ben içeriye bir tane şey çekeyim. Şöyle indirilenlerden şöyle Photoshop'uma bir resim attığım gibi gördüğünüz gibi bakın buraya bir layer geldi. Bunu üste veya alta alabilirsiniz veya bunu çoğaltabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz. Çalışmalar. İşte bunu ben de böyle bir Photoshop'ta yaptım arkadaşlar bu çalışmayı. Bu şekilde şöyle şunu sileyim. Burada yazılar yazabiliriz. Burada araçlarımız var arkadaşlar. Burada kesim araçlarımız var. Kopyalama araçlarımız var. Ondan sonra boyama araçlarımız var. Mesela şu boyayı değiştirelim. Farklı bir renk yapmak istiyoruz. Buradan hemen boyamıza geliyoruz arkadaşlar. Şuradan rengimizi kırmızı yaptık. Şuradan seçtikten sonra buraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi ekranımız kırmızı oldu çalışmamız. İlk videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü diğer ders dediğim gibi size ince tiyolar, ufak tiyolar verebilmek için başlık başlık örnek olarak şöyle söyleyeyim. İşte bir fotoğrafta bir obje nasıl kaldırılır? İşte e, arka background nasıl değiştirilir? Ondan sonra e, bir logo tasarımı nasıl yapılır? Ondan sonra bunun gibi başlıklar altında ve benzeri başlıklar altında arkadaşlar derslerimizi çekeceğiz. Dediğim gibi çok detaylı teferruata girip kafa karıştırmayacağım. Son olarak e, burada U Z Akademi olarak arkadaşlar e, birçok öğretmen arkadaşımız var.
E, bu arkadaşlarımız tabii ki hepsinin e, bir işi var. E, boş kaldıkları zaman da arkadaşlar Uz Akademi kanalına içerik üretmeye çalışıyorlar. Bu sebepten sizin e, videolarımızı beğenerek e, kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. E, bu şekilde daha çok içerik üretip sizlere faydalı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.